Tekrardan çok sağ olun hocam. Onca işinizin gücünüzün arasında bir de bize zaman ayırıyorsunuz.
Ne demek Dilan? Görevim bu benim. Hem senin yerin bende ayrıdır biliyorsun.
Çok sağ olun hocam.
Ha bu arada Dilan, kolye geldi.
Esra Hoca'ya aldınız kolyemi.
Evet.
Ne konuşuyor bunlar böyle ya?
Hatta yanımda şu anda.
Bence muhteşem kolye. Bayıldım.
Konu ne?
Hiç. Bu muhteşem hocam. Esra Hoca çok beğenecek.
Sahi mi söylüyorsun? Ya inanamayacaksın ama bir not bile yazdım içine, böyle şiir gibi bir şey.
Hocam, siz şiir mi yazdınız? Gerçekten mi?
Evet. Esra'dan sonra bana bir şeyler oldu.
İyi bir şeyler olmuş ama belli ki. Esra Hoca böyle romantik şeyleri çok sever. Çok zarifmiş gerçekten. Tam Esra Hoca'nın tarzı. Eminim ki çok beğenecek.
Ben de öyle düşündüm. Görür görmez tam Esra'nın tarzı dedim.
İnsan sevdiğini bu kadar iyi tanıyınca. Tabii hocam.
Gökte ararken yerde buluyorum vallahi. Bu kız bana ne güzel malzeme veriyor. Altın tepside altın. Hayır, hayır, hayır. Şimdi giderse kıskanılacak bir şeyin olmadığını anlar. Mani olmam lazım. Baran. Ya hiç konuşamadık.
Doğru söylüyorsun. Esra neye kızar, neye üzülür, neye mutlu olur. Onu adım gibi tanıyorum artık.
Akşamki yemek ne iyi oldu değil mi? Hem bence Metin Bey'e çok güzel bir jest oldu.
Sizi böyle gördükçe o kadar mutlu oluyorum ki. İkiniz de o kadar iyi. O kadar mutluluğu hak eden insanlarsınız ki.
Ama bir araya gelmemiz sezgileri ve zekası zehir gibi bir öğrencimiz sayesinde oldu.
Metin Bey de hiçbir hastasının ailesinden bu kadar ilgi görmemiştir herhalde. Dilan o kadar uğraştı ki. Sofrada bir kuş sütü eksikti vallahi.
İyi misin sen?
İyiyim hocam. Daldım bir an. Kudret amcayla ilgili kat ettiğimiz yolu düşününce.
Dur bakalım. Daha yolun başındayız.
Orası öyle ama doktoru değiştirmemiz, sizinle tedaviye başlamamız, Kudret amcayı o ilaçlardan kurtarmamız.
Bunlar çok önemli şeyler. Bundan sonrası için çok umutluyum ben. Bir sonraki tetkiklere ne zaman başlayacaksınız?
İlk parti ilaçları bitirelim. Sonra ne aşamaya geldiğimizi görmek için tekrar yapacağız. Hadi bakalım. O zaman müsaadenle.
Müsaade sizin hocam.
Baran. Emniyetten geliyorum şimdi. Suphi konuşmuş. Suphi sorguda kimse için çalışmadığını söylemiş. Böyle evlere girip çıkıyormuş. Sizin eve de hırsızlık için girmiş. Karabeylerin namını duymuş tabii. Onların evi olduğunu bilsem katiyen girmezdim diyor. Çok pişmanmış.
Pişmanmış demek. Yalan dolan. Yakalanınca herkes pişman zaten. Ayrıca o adamın tek başına olduğuna da inanmıyorum.
Vallahi abi benim şimdilik bildiklerim bu kadar. Benden yapmamı istediğin başka bir şey var mı?
Sen o adamı takip et Kerem. Serbest bırakılıp bırakılmadığından, her adımından haberim olacak. En ufak gelişmeyi bile atlama.
Tamam abi. Görüşürüz.
Baran ne oldu?
Sonra Derya'ya.
Neyse ki konuşmamış.
Bununla size öyle bir oyun oynayacağım ki. O zavallı evliliğiniz çok büyük ve ışıltılı bir yara alacak.
Keşke bunlar hiç yaşanmasaydı. Keşke bu mutluluk hiç bozulmasaydı. Eksilmeseydiniz.
Dışarıda ne konuşuyordunuz Metin Bey'le?
Kontrole gelmişti ya. Kudret Bey'in tedavisinin seyri hakkında konuştuk. Metin Hoca çok umutlu. Ama daha kesin konuşmak için ilaçlar bittikten sonra yeni tetkikler yapmak gerek dedi.
Bu kadar mı? Başka bir şey konuşmadınız yani.
Evet. Ne konuşabiliriz ki?
Bir şey mi oldu? Elin, eline ne oldu?
Bir şey yok.
Kavga mı ettin? Bir şey olmuş işte, yaralanmış. Ben gidip sargı bezi alıp geliyorum.
Yazlık eve giren hırsız. Korkma. Yakalandı. Sana yaşattıkların bedelini de ödeyecek. Yüzüğün nerede? Neden çıkarttın? Neden?
Elimi yıkarken çıkarmıştım. Unutmuşum. Neden böyle bir tepki veriyorsun ki? Unuttum sadece.
Unutmayacaksın. Bir Karabey olduğunu unutmayacaksın.
Adım Dilan. Soyadım da mecburen Karabey. Unutmak için dünyaları verirdim. Ama unutamayacağımın farkındayım, merak etme. Sürekli hatırlatmana gerek yok. Baktığım her şey, yaptığın her şey bunu yüzüme tekrar tekrar vuruyor zaten.
Kahve yapmıştım size.
Aklıma mukayyet ol Allah'ım. Neler yapıyorum ben böyle?
Girebilir miyim abi?
Gel tabii.
Abi ben Hara'ya gideyim diyorum. Sen de gelsen. Ne zamandır beraber at binmedik. Yarışmayalı da bayağı oldu.
Yenilmeyi özledin galiba.
Vallahi bugün tam kazanma modumdayım. Çok güvenme kendine.
Meydan okuyorsun ha?
Senden öğrendim. Ama yenilgiyi olgunlukla karşılamayı da senden öğrendim. Sen beni geçince kayıp gözüyle bakmıyorum artık. Dediğin gibi. Nerede yanlış yaptığımı bulup ders çıkarmaya çalışıyorum.
Aferin sana Cihan. Aferin. Böyle böyle büyüyor insan. Kazanmak kadar kaybetmeyi de öğrendiğinde. Ama bugün pek havamda değilim. Başka zaman yapalım olur mu? Bir iş var halletmem gereken. Kafama takılan şeyi çözmem lazım. Nasıl bilmiyorum ama önünde sonunda öğreneceğim.
Kafana takılan şey ne abi?
Boş ver. Sen takılma. Halledeceğim ben.
Peki. Kaçtım o zaman ben.
Sağ ol Kader abla. Yeni bir fırtına kopmasını engelledin.
Boşuna paniklemişsin kızım. Baran Bey böyle şeylere takılmaz.
Haklısın belki de ama cam kırılınca aile fotoğrafları ya. Kötü hissettim. Korktum galiba ben de. Hemen kaldırdım çekmeceye. Annesinin olan zaafını biliyorum ya. Ondan belki de. Belki de Bu ara her şeye sinirleniyor hemen. Ondan çekindim galiba.
Bu konakta adaletine, iyi niyetine güvendiğim tek kişi Baran Bey oğlumdur. Sen de artık bu kadar korkma ondan.
Ben senin kadar tanımıyorum tabii. Ama ne yapacağını da kestiremiyorum. Bu da tedirgin ediyor beni. Bazen deli bir dalga gibi yerle bir ediyor insanı. Bazen de ne yapsam kabahat oluyor. İyi niyetle yaptığım her şeye sanki bir suçmuş gibi sürekli kızıp köpürüyor. Sanki, sanki varlığım bile problem. Gerçi orası öyle ya. Bunu anlamak çok da zor değil. Ben onun gözünde her zaman katilin kızı olarak kalacağım. Ne yaparsam yapayım herkes bana o gözle bakacak hep. O da.
Kızım, sen bu eve yıllardır bekledikleri umudu getirdin. Bunu sakın unutma. Hele bir Kudret Bey iyileşsin. Eski günlere bir dönülsün. Bak herkes nasıl başka olacak.
Ama zamanın değiştiremeyeceği bazı şeyler de var. O yüzden hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Olamaz.